Arkadaşlar merhaba. Motosiklet için MP3 ses sistemi ve alarm sisteminin tanıtımını yapacağım. Birkaç farklı marka var piyasada. Benim tanıtacağım marka bu şekilde. Bu etiketle geliyor. İki adet hoparlör var bu sistemde. Bir adet beyin var. İki tane kumandası var. Biri seyyar kumanda, biri de sabit direksiyona bağlantı yapılabilen kumanda. Buradan da cihazı kendi kullanabiliyorsunuz. Bir de şu şekilde bir aparat geliyor hoparlör bağlantısı için. Hoparlörleri buradan istediğiniz yere bağlantı yapabilirsiniz, montaj yapabilirsiniz. 12 volt akü ile çalışıyor. Aküye direkt zaten bağlantı yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela alarmı aktif edeceğim.
Alarm on.
Evet, şu an alarm aktif oldu. Bu şekildeyken herhangi bir temas veya dokunma olduğu zaman önce 3 kez İngilizce olarak motoruma dokunma, aracıma dokunma diye uyarı yapıyor. Daha sonra dokunma devam ederse alarm olarak ses çıkartıyor.
Don't touch the car. Don't touch the car. Don't touch the car.
Dokunmaya devam ettiği zaman size alarm olarak, ses olarak da bayağı yüksek, yani yeterli bir ses veriyor. Dokunmaya devam ettiği zaman yine ses çalmaya devam ediyor. Alarm veriyor.
Alarm off.
Evet, şu anda alarmı kapattım ben. Alarm kapalı moduna geldi. Alarm kapalı iken farklı modları mesela ses sistemini kullanabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı var. Onu birazdan göstereceğim. Şurada USB bağlantısı yapabiliyorsunuz. Telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Veya USB'den de yine MP3 müzik dinleyebilirsiniz. Bir de bu şekilde microSD kart bağlantısı var. Buradan da yine ses dinleme olayı yapılabiliyor. Şimdi ben Bluetooth bağlantısını yapacağım. Daha önce kendi telefonumu bağlamıştım. Şuradaki mod tuşundan Bluetooth bağlantısına geçiyorsunuz.
FM tuner.
Yani bu şu an radyoya geçti.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet. Bu şekilde Bluetooth bağlantısı yapıyorsunuz.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ben daha önceden bağlandığım için hemen direkt bağlantı yaptı. Bu şekilde çıkıyor Bluetooth ismi. Bu şekildeyken telefon konuşması yapabilirsiniz veya müzik dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen bir telefon görüşmesi yaptığım zaman bu şekilde buradan ses verecek. Evet. Buradan görüşmeyi yapabilirsiniz. Veya çağrı geldiği zaman yine aynı şekilde size bildirecektir çağrı geldiğini.
9 0 5 0 5 9.
Evet, bu şekilde de telefon geldiği zaman bu şekilde size bildiriyor. Şimdi Bluetooth modundan çıkıp FM moduna geçeceğim. Radyo moduna.
FM tuner.
Şuradan kanalları değiştirebiliyorsunuz. Kanal atlama. Buradan. Kanal ileri geri. Ve ses kısma. Mesela uzun bastığım zaman ses kısıyor. Sesi kısabiliyorsunuz bu şekilde. Veya sesi açabiliyorsunuz yine kumandanın üzerinden. Artı tuşuyla.
Kederimsin, sebebimsin, yitip giden şu ömrümde.
Hayat boğazımdan. Sen tek kalanım geçti yine.
Burası kapalı alan olduğu için belki radyoda sorun olabilir. Yani çekim gücü düşük olabilir. Yani kapalı alanda bile çekim gücü çok kötü değil.
Bu ayrılık bana.
Şimdi tekrardan
The Bluetooth device is ready to pair.
Bluetooth'a geçeyim. Bir de buradan bir müzik çalmayı deneyeyim.
The Bluetooth device is connected successfully.
Bir de buradan bir müzik açalım. Bluetooth üzerinden, telefondan. Evet, bu şekilde de telefon üzerinden Bluetooth'tan bağlantı yapıp müzik dinleyebilirsiniz. Şimdi bağlantı gücü olarak da mesela biraz ben geri gideceğim. Mesafeyi açacağım. Bağlantı çekim gücünü göreceğiz.
Yani şu anda aramıza bir duvar girdi. Ve ortalama 5 metreyi geçtim şu anda. 5 metre mesafe uzaklaştım. Halen daha bağlantı güzel. Hiçbir kopma yok. Yani ses gücü de fena değil. Güzel.
Power off.
Buradan da yine komple cihazı kapatabiliyorsunuz. Yani şu anda ne alarm aktif ne diğer modlar. Komple sistem kapalı şu anda. Bu şekilde kullanılan bir cihaz.